Geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Quaresma'dan Beşiktaş'a öneri harika bir transfer olur. Beşiktaş'ın efsane isimlerinden Quaresma yeni sezon için siyah beyazlara transfer önerisinde bulundu. Quaresma bonservisi Manchester United'da olan ve geçtiğimiz sezonun ikinci yarısını Betis'te kiralık forma giyen Antony'nin alınmasını önerdi. Hürriyet'in haberine göre Quaresma, Antony hem yetenekli hem de taraftarların seveceği türden hırslı bir oyuncu. Bu hırsını takım arkadaşlarına ve tribünlere yansıtıyor. Kiralayabilirseniz harika bir transfer olur dedi. Manchester United Ağustos iki bin yirmi ikide Ajax'tan doksan beş milyon euroya satın aldığı Antony'yi geçtiğimiz sezon devre arasında Betis'e kiralamıştı. Piyasa değeri otuz beş milyon euro olan Antony Betis'te on gol beş gol pası verdi. Dış basındaki bir diğer iddiada İtalya kulübü Como Antony'yi satın alma ilgisi gösterdi. Ancak Brezilyalı daha önce geliştiği İspanya'ya döndü.